Merhaba oyun severler, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca bir Midstein'in yakınlarına atlayacağım. Genelde şurada bir yerde ev var. Hızlıca bir oraları lootlayıp Midstein tarafına gideceğim. Aynen şu dörtlü bir ev. Mantıklı. Siz de bu sırada kanalıma abone olup bu videoyu like atarsanız çok çok sevinirim. Bu ev olmaz. Bu ev çok küçük. Hızlıca bir şu ikisini lootlayalım. Silah bulsaydık çok iyi olurdu. Ama işte bulamadık. Üste atlayan bir adam varsa şu an bizi deşti derken atlamamışlar. Gideceğim. Üste atlayan adam da silah bulamamış. Atlasaydı tabi. De orada adam var. O yüzden silah bulmam lazım. Çok hızlı. Tam buldum. Ne yapıyor lan? İkisi de bu arada gerçek oyuncu. Bir kişi daha var. Bunlar ne yaşıyor kendi işlerinde? Ki yani gerçek oyuncu. Araç ne alemde? Hala bizde araç. Hızlıca bir çaktırmadan sağa doğru akalım. Sağda bir çatışma sesi var. Kim sıktı? Dur ya. Şöyle gel, şöyle zıpla. Hı. Tamamdır. Hızlıca gidelim. O çatıştıkları yere. Yani önümüzde bir yerdeydi. Büyük ihtimalle power plant ve aha gördüm. Şöyle. Önümüzdeki ev arkadaşlar. Şöyle bir bekleyelim. Şöyle de bir bomba atalım. Adam yok burada. Burada da pusmamış. O zaman gerçek oyuncuydu. Pompalısı vardı diye fazla sıkamadı. Yoksa yani gerçek oyuncuydu. Ulan taramalın olsa ne yapacaktın acaba?
Hızlıca bir sağlık kiti falan basalım. Bir daha. Tamamdır. Güzelinden 4 kişi yok ettik. Şöyle yapalım. Hızlıca bir aracımıza yeniden geri dönelim arkadaşlar. Hızlıca şöyle gidelim mi? Tam olarak şurada güzel bir çatışma var. Şöylece bir yakalım. Dikkat edelim çünkü araç bir yerde tıkanabilir. Tam olarak burada bir yerde. Devam man squad olduğumuzu unutmayalım. Yani karşıma 4 kişi bir anda çıkabilir. Birini sıktı ve bayılttı. Sen beni niye gördün? O beni görmemişti, cezasını kesildi. Takım arkadaşını öldürdüm, ne yapacaksın? Bak benim seninle bir derdim yok. Ona göre oyna. Öl bir sen. Bana gelmiş sıkıyor rastgele. Hızlıca oradan gelecek adamı da bir kontrol edelim. Başka bir şeye basamıyoruz. Şöyle yapalım. Gördüm. Ona rushlayacağım.
Nereye gidiyorsun be sen? Sen nereye kaçıyorsun arkadaş? Hızlıca bir şunları lootlayacağım. İçeriden çaktırmadan lootlayacağım. Yok. Onun yerine Scarlet daha iyi olabilir. Üstteki adamı lootlayayım bir de. Güzel güzel. Lootlar güzel. Aynen, lootlar çok güzel. Şunu da alabilir miyim? Tamamdır, gideyim. Yani çatışma bizi bekler arkadaşlar. Üçünü aldım. Hepsini aldım. Bir takımı yok ettim arkadaşlar daha demin. Tek başıma. Buradaki hepsini yok ettim. 1, 2, 3, 4, 5. Galiba tam sayamadım. Bak geliyor, bir av daha geliyor. Bot da olsa. Yani sonuçta bana kill yazıldı. DP var. Şunu alırım. Dur. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dur. Seni bırak. Şunu at. Şunu alamıyor muyum ben ya? Şunu at. At. Tamamdır, bu kadar basit ya. Bazı lootlarda... Aha bak şurada adam var. Ona hızlıca rushlayacağım. 12 leşimiz var arkadaşlar. 15'i tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Bak şurada şu an. O da bana koşuyor yavaş yavaş. O beni görmedi ama ben onu gördüm. Drop'a gidiyor büyük ihtimalle. Aynen. Bir yerde daha kişi var. Çaktırma.
Dur be. Sizlik bir işim yoktu ki benim ya. Ben bunları bilerek almadım arkadaşlar. Dördüncü olduk ama çok güzel 12 kill ile yani Midstein'den çıktık. Daha doğrusu Livik haritasından güzel bir kill oranıyla ayrıldık arkadaşlar. Şahsen bir tık güzel oldu. Bir tık o sonu harici her şey çok güzeldi. Neyse arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.